Hepinize merhabalar sevgili dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazartesi, güzel bir pazartesi diliyorum sizler için. Şöyle sendromsuz, negatif düşüncesiz, pozitif düşünceleriniz olan güzel bir pazartesi diliyorum sizlere. Ee, şöyle göstereyim. Tekrardan kolektife niyet alıyorum ve güzel bir fal bakacağım sizlere. Fallarım bireysel değildir. Kolektife aldım, e, niyet aldım dediğim gibi arkadaşlar. E, bireysel fal bakıyorum. Gozde Oztürk otuz beş otuz beş et gmail nokta com hesabımdan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Eğer ki size o şekilde ulaşamadık, nasıl ulaşabiliriz acaba derseniz başka türlü, açıklama kısmında Instagram hesabımı bıraktım arkadaşlar. Oradan mutlaka ve mutlaka ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen geri dönüş yaparım oradan. WhatsApp'ıma geçeriz ve güzel bir açılım yaparım sizlere. İstediğiniz kadar soru sorabilirsiniz. Ne kadar sorularınız varsa hepsine ışık tutmak adına buradayım ve yanınızdayım arkadaşlar. Ee, evet. Kanalıma abone olmayan dostlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın arkadaşlar. Günlük bakacağım fallardan ve size yapacağım sürprizlerden haberdar olabilmek için. Ee, videolarımı beğeniyorsanız güzel dostlarım, beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayınız. Evet, ben artık falıma geçmek istiyorum. Sizleri çok fazla tutmak istemiyorum. Artık e, dileklerinizde bulunun. Neyse haliniz açıksın falınızda. Umarım ki çok güzel şeyler çıkacaktır. Evet. Tertemiz bir fincan ile karşınızdayım. Kalbiniz kadar güzel bir fincan çıktı sizlere. Şöyle yakından da göstereyim, bakın. Gerçekten temiz ve güzel çıktı. Evet. Şimdi dışarıya bir gözyaşı akıtmışsınız ve bu gözyaşını gece vakti akıtmışsınız. Yani e, üzüntünüzü, stresinizi, e, düşüncelerinizi kimsenin bilmesini istemiyorsunuz açıkçası. Ve bir gözyaşı e, yapmışsınız. Bu gözyaşı gerçekten e, sizi hüsrana uğratanların gözyaşı, geçmişe dayalı olan e, olaylarınızın gözyaşı. Yani e, topyekün hepsini çıkartmışsınız arkadaşlar. Oturmuşsunuz, bir bunalıma girmişsiniz ve bir gözyaşı dökmüşsünüz olarak görüyorum burada. Evet, içinizde sıkıntılar var bu aralar. Ee, yani bir bunalma söz konusu olabilir. Artık böyle e, yoğun, yani yorulduğunuzu, yıldığınızı, artık böyle hayat temposundan Birazcık da olsa e, bunaldığınızı görüyorum. Gerçekten maddi ve manevi konularda çok yoğun bir temponun içerisine girmişsiniz ve artık yorulmuşsunuz. Bünyesel olarak düştüğünüzü görüyorum ve bir halsizlik söz konusu olabilir. Eklem yerlerinizde ağrılar görülebilir dostlarım. Bu da e, hayat temposundan dolayı çok yoruluyorsunuz, çok yoruyorsunuz kendinizi. Ama yapmak mecburun, yani yapmakla e, mecbur olduğunuz bazı işler var. Yani bakmakla sorumlu olduğunuz evlatlarınız vardır. Bakmakla sorumlu olduğunuz aileniz vardır. Yani yapmak zorundasınız aslında. Ne kadar da yorulsanız bu e, rutin işlerinizi yapmak zorundasınız. Artık böyle bazen şikayet ediyorsunuz, isyana bağlıyorsunuz ama e, evet. Yani bu isyana bağlamanızın nedeni ise kafanız dolu olduğu için oturup kafanızı dinlemek istiyorsunuz ama dediğim gibi bu rutin işlerden dolayı maalesef kafanızı dinlemeye bile fırsatınız yok diyebilirim. Çok yoğun bir döneme girmişsiniz. Bir anahtar çıkmış burada. Çok soru işareti yapmışsınız. Yani bir kişiye dair soru işareti yapmış olabilirsiniz. Kuşkularınız var olabilir. Artık bunun anahtarı çıkmış. Yani bir anahtar sizleri artık aydınlatacak. Yani o e, kilit sorunun anahtarını bulacaksınız. Yani cevabını bulacaksınız. Böyle bir anahtar çıkmış burada. Yani şu şekilde diyebilirsiniz belki. E, misal veriyorum. Örnekleme göstereceğim şimdi. E, çok borcum var. Nasıl ödeyeceğim acaba? Çok e, sıkıntılarım var. Ne zaman geçecek acaba? Acabalarınız var ve bu acabalarınız gerçekten e, bitecek artık. Dediğim gibi kilide ulaşacaksınız ve ferah bir hayat yaşayacaksınız. Yani e, ferahlı dönemler artık kapınızda gelmekte. Lütfen e, sıkıntı, stres vesaire yapmayınız. Kendinizi yıpratırsınız ve ben burada gördüğüm kadarıyla artık açılma dönemine girmiş bulunmaktasınız. Evet, e, evli çiftlerimiz. Dediğim gibi sizler size uyanları alın, uymayanlar diğer arkadaşlar uyacaktır. E, ben burada bir evli çift görüyorum ve bu evli çiftimizde bir taraf resmen köşe bucak kaçmaca ve o e, iletişim kuruyor başkasıyla. Köşe bucak kaçıyor ve e, iletişim aleti yani telefonunu e, maalesef ki sizlerden kaçırıyor bu insan. Evet, e, siz de kuşkulanmaya başlamışsınız. Bir ilgi soğukluğu olmuş, yani bir ilgisizlik olmuş, bir soğukluk olmuş aranızda. Sizin e, söylediğiniz şeyleri dinliyor gibi gözüküyor. Soru sorduğunuzda, o e, anlattığınıza dair şeyden soru sorduğunuzda e, pardon anlamadım gibisinden bir cevap veriyor olabilir. Yani kulağını size vermiyor, beynini size vermiyor. Çünkü beyni ve e, ruhen ve bedenen başka yerde olabilir bu insan diyebilirim. Nasıl bir kişi bu acaba derseniz aranıza bir kara kedi girmiş, onu da söylemek istiyorum. Ee, şu anda kaçamak içerisinde ve siz bir takibe alacaksınız bu kişiyi. Elinize bir fener almışsınız ve aydınlatmaya çalışmak istediğiniz bir olayınız var. Evet, anlıyorsunuz aslında ama tamamıyla bir delil sunamamışsınız. Delil, delilinizi sunmuş olsanız eğer bir devlet dairesiyle sonuçlanacak olan bir evlilik görüyorum burada.
Çok gururlu bir insansınız ve nefret ettiğiniz kişi, kişiye tekrardan ısınamıyorsunuz maalesef ki, o şekilde görünüyor ve herkes gibi ikinci bir kişi olmayı hak etmiyorsunuz ve istemiyorsunuz. Bir macera peşine koşturmuş olan bir kişi var burada ve bu macera peşinde koşturmuş olan kişi ise sizin hanenizde bulunan eşiniz olabilir. E, temiz temiz konuşmalarınız varmış eskiden ama artık böyle konuşmalarınız bile yarıda kesilmeye başlamış. E, bir muhabbet ya da bir e, iletişim söz konusu değil aranızda. Bu bağlamda da çok soru işaretleriniz var. E, oturuyorsunuz ve düşünce yapıyorsunuz. Yani geçmişiniz size yük olmaya başlamış açıkçası bu şekilde. Yani geçmişiniz yük olmaya başlamış. Bazı kişilerle e, görüştüğünüzü eşiniz eğer biliyorsa ısıtıp ısıtıp önünüze sunabilir. E, ya da geçmişte yaşadığınız bazı problemleri ısıtıp ısıtıp önünüze sunabilir. Yani geçmişte yaşadığınız bazı problemler size yük olmuş olabilir dostlarım. E, bu bağlamda da tartışmalar çıkabiliyor arada. Ve bu tartışmalar artık böyle sizi e, bıktırmış bir vaziyette, e, eskilerden konuşmak istemiyorsunuz ama devamlı karşınızda bu eskileri açan bir kişi var diyebilirim. Evet, e, iş hayatınıza bakıyorum. Bir e, atanmayı bekleyen dostlarımız var. Devlet dairesinde başlamak isteyen dostlarımız var. Hedefleri çok parlak ve yüksek olan arkadaşlarımız var burada. E, onlar için sesleniyorum. Evet, tertemiz bir yol ve bulunduğunuz şehrin dışına çıkacaksınız. Belki İzmir'de oturuyorsunuz. Ee, Ankara'ya taşınabilirsiniz ya da İstanbul diyebilirim sizlere. Bir doğu görevi olabilir. Ee, uzak bir yolculuk çıkmış gerçekten. <clears throat> Bu uzak yolculuğa gittikten sonra çeşme çıkmış. O çeşmeniz çok güzel bir şekilde akacak. Yani bir devlet dairesine başlamak isteyen arkadaşlarımız var ise ya da bir atanmayı bekleyen dostlarımız var ise çok temiz, pozitif yönde ilerleyen bir e, hayaliniz var burada ve bu hayaliniz iş ile alakalı gerçekleşecek. Biraz sabredin, e, sabrın sonu selamettir arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde gördüm burada. Evet, ayrılmış fakat e, bir taraf seviyor, bir taraf ise e, düşünüyor. Yani eğer ki tekrardan bir şans versem eskisi gibi olabilir miyiz gibisinden düşünceleri var kafasında ve soru işaretleri çıkmış. Evet, bu insan size geri dönüş yapacak fakat e, koşullandırmalarla, acabalarla, yani soru işaretleriyle geri dönüş yapacak bu kişi size. Yani eskisi kadar güveninizi sağlamayabilir. E, barıştıktan çok kısa bir süre sonra da ayrıldığınızı görebiliyorum burada. Çünkü e, bir güven söz konusu olmuş ve o güven maalesef ki sarsılmış artık. E, güvenin yerini maalesef ki hiçbir şey alamıyor. E, güveninizi de oturtmak bir hayli zaman alacağı için yok diyeceksiniz. Hani eskisi kadar bir ilgi e, ve sevgi göremiyorum. O yüzden bitireceksiniz tekrardan. Yani e, ayrıl barış, ayrıl barış olarak devam edecek olan bir e, aşk söz konusu diyebilirim. Bir ilişki söz konusu.
Evet, nişanlı olan dostlarımız var burada ve nişanlı olan dostlarımız için söylüyorum. Ee, evet, nişanlınızla çok güzel gidiyor aranız, çok temiz, ikinizin arasında hiçbir şey yok fakat üçüncü kişiler araya girdikçe sizin ilişkiniz berbat bir şekil alıyor. Ee, berbat bir şekil alıyor derken aile büyükleri çok karışıyor. Nişanlınız e, bu konudan çok şikayetçi gerçekten. Hep ayrılma raddesine, gel, raddesine gelmişsiniz ama e, geri gitmişsiniz. Ayrılmaya gelmişsiniz ama geri dönmüşsünüz. Ya hep direkten dönmüşsünüz aile büyükleri yüzünden. Bu şekilde çıkmış. Ama ferah kavuşacaksınız. Yani e, aile büyükleri hiçbir zarar veremeyecek sizlere. Yani evet karışıyorlar ama siz evet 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 diyorsunuz. <laughs> Evet diyorsunuz ama e, çok fazla da hayatınıza karıştırmak istemiyorsunuz açıkçası arkadaşlar. Hani kırılmasınlar diye evet tamam diyorsunuz, o kadar. Evet, bir para bekliyorsunuz ve bu paranız e, hep diyorum biraz bir zamanı kalmış, gerçekten alacaksınız. Çok az daha beklemeniz lazım. Biliyorum maddi durumlarınız sıkışık. E, bu para size gelirse evet e, ilaç gibi gelecek ama biraz böyle beklemeniz gerekiyor. Biraz sabretmeniz gerekiyor. E, sab- sabrettiğiniz zaman gerçekten vicdanı ile birlikte o para size geri gelecek. Çünkü helal para e, dönüp dolaşacak, sizi bulacak diyorum. Evet, dileklerinizi tutun güzel dostlarım. İnşallah bütün dilekleriniz gerçekleşir. Ne kadar dileğiniz varsa hepsi gerçekleşir. Umarım ki hayattan böyle e, beklentileriniz ne ise, arzularınız ne ise hepsi birer birer gerçekleşir diyorum. Evet, iki tane dilek tutan dostlarım var. E, iki tane dileğiniz çok yavaş bir şekilde olacak ama olacak. Bakın akıyor, olacak. Evet. Bir yola gitmeyi düşünüyorsunuz güzel dostlarım. E, iki tane yolunuz çıkmış, pardon. Bir tane değil, iki tane, şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. İki tane yolunuz var. İkisi de kapalı olarak gördüm ben. İki yolunuz da kapalı. Ee, aslında bunu iş için gidecekmişsiniz ama kapalı olarak gördüm. Ellerinizi açıp bir şey için dua ediyorsunuz. Çok istediğiniz bir şey var ve muradınız olacak. Yani bu çok istediğiniz bir şey var. Bu yani neyse bilmiyorum ama bir mucize gerçekleşecek. İmkansız olarak düşünüyorsunuz ama olacak. Gerçekten olacak. Evet, anahtarla alakalı bir ev yaptırma olabilir, bir araba satma alma ya da bir ev alma satma olabilir. Anahtar ile ilgili düşünceleriniz var ve bu düşünceleriniz maddi konuda olan düşünceleriniz. Yani ben bir ev alırsam ya da araba alırsam maddi durumum nasıl olacak acaba, üstesinden gelecek miyim gibisinden soru işaretleriniz var dostlarım. Bunları birer birer gerçekleştireceksiniz. Çok temiz bir şekilde çıkmış. Evet, ben burada şöyle demem gerekir ise Bir insana karşı, evet o insanla görüşüyorsunuz ama bir soğukluk söz konusu olmuş. Bu aralar soğuduğunuzu fark ediyorsunuz ve bunun neden olduğunu da anlamıyorsunuz. Çok severken birdenbire bir soğukluk girmiş olabilir araya. E, bu soğukluk da artık diyorsunuz ki acaba bize biri bir şey mi yaptı gibisinden soru işaretleriniz var. Yani siz de neden soğuduğunuzu anlamamışsınız. Gözünüz dışarıda değil vesaire yani arkadaşlar. E, ama çözeceksiniz yani kendi karakterinizden dolayı bir e, gelgitler yaşanıyor ve bir e, duygu karmaşası içerisindesiniz. E, her şeyden kolayca sıkılan bir insansınız. Bu bağlamda da e, bir soğuma söz konusu olabilir ama eski aşkınıza, sevginize devam edeceksiniz. Şöyle göstereyim, yani bugünler geçecek. Gerçekten sıkıntılarınızı birer birer atacaksınız Allah'ın izniyle. E, gerçekten çok istiyorum ki hep mutlu olun. E, ne var ne yoksa hayatınızda hepsi olumlu bir şekilde, pozitif bir yönde ilerlesin inşallah diyorum. Evet arkadaşlar, artık falıma nokta koyuyorum. Size güzel bir açılım yaptım, genel bir açılım yaptım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ki sizlere hitap edebilmişimdir. Sizleri gerçekten mutlu görebilmek benim çok hoşuma gidiyor. Ee, hep mutlu olun arkadaşlar. Hayatta hep mutlu olun. Hiçbir kötülük ve olumsuzluk sizleri bulmasın inşallah. Ee, kanalıma abone olmayan dostlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın arkadaşlar. Günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Ee, videolarımı beğeniyorsanız eğer arkadaşlar beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ee, destekleriniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Benim güzel dostlarım, benim güzel ailem. Artık aile olduk arkadaşlar. Gitgide ailemiz büyüyor inşallah. Ee, çok güzel günler de bizleri bekliyor. Ee, ben eminim bütün bu sıkıntılar, kasvetler, bu hastalıklar hepsi geçecek. Biraz böyle sabretmemiz gerekiyor. Ee, sabredelim bakalım. Sabrın sonu selamet derler arkadaşlar. İnşallah öyle olur. Evet, e, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Güzel bir pazartesi geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Hafta başınız inşallah çok güzel olsun. E, hoşça kalın, sağlıklı kalın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.